Karabük merkez olmasına rağmen Safranbolu ilçesi tarihsel evleri sebebiyle ismini daha çok duyurmuştur. Bunun yanında Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikasının bulunduğu Karabük merkezinde bu fabrika sayesinde geniş bir iş sahası oluşturularak Karabük'ün gelişimi sağlanmıştır. Karabük, kurulan demir çelik fabrikası ve yan sanayilerle hızla gelişmiş ve büyük bir kalkınma örneği yaratmıştır. Ayrıca il genelinde tekstil sanayi özellikle hazır giyim sektöründe gelişmiştir. Karabük, adını üzerinde yaşadığı coğrafi ortamdan almıştır. Kara ve bük sözcükleri, karaçalılık yer anlamında Karabük adının oluşumuna kaynaklık yapmıştır. Bu topraklarda yaşayan Türkmen toplulukları Karabük cemaati adını bu biçimde almışlardır. Türkiye'de on dört yer ve mevki adının bugün Karabük şeklinde geçmesi, cemaatlerin bu topraklardan diğer yerlere göç ettiği görüşünü kuvvetlendirmektedir. Safranbolu ilçesinin Öğlebeli köyüne bağlı on üç haneli bir köy altı yerleşim birimi olan Karabük, Ankara-Zonguldak Demiryolu üzerinde küçük bir istasyon konumunda iken sanayileşme ile birlikte önemli bir merkez haline gelmiştir. üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedi'de temeli atılan Karabük Demir Çelik Fabrikaları altı Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz'da faaliyete geçmiştir. Buna paralel olarak nüfus yoğunluğunun artmaya başladığı Karabük'te yirmi beş Haziran bin dokuz yüz otuz dokuz'da belediye teşkilatı kurulmuştur. bin dokuz yüz kırk bir yılında Safranbolu ilçesine bağlı bucak olan Karabük, üç Mart bin dokuz yüz elli üç tarihinde altı bin altmış sekiz sayılı kanunla Zonguldak iline bağlı bir ilçe haline gelmiştir. Karabük, altı Haziran bin dokuz yüz doksan beş gün ve yirmi iki bin üç yüz beş sayılı resmi gazetede yayınlanan beş yüz elli sayılı kanun hükmünde kararname ile Çankırı'dan Ovacık ve Eskipazar ilçeleri ile Zonguldak'tan Eflani, Safranbolu ve Yenice ilçelerinin birleştirilmesiyle Türkiye'nin yetmiş sekizinci ili olmuştur.
Karabük, etrafı yüksek dağ ve tepelerle çevrili bir havza karakteri gösterir. iki yüz elli ila beş yüz metre yüksekliğe sahiptir. Kuzeyindeki dağlık alandan kaynaklanan tali dereler, şehre doğru taşıdıkları maddelerle alüvyal bir dolgu oluşturmuştur. Karadeniz bölgesinin Batı Karadeniz bölümünde yer alan Karabük'te Karadeniz ikliminin özellikleri görülmektedir. Yalnız Karabük, kıyıdan içeride kaldığı için Karadeniz'in nemli havasından yeterince yararlanamamakta, karasal iklimin özellikleri daha ağır basmaktadır. Karadeniz ikliminin karasal iklime geçiş sahasındaki Karabük'te geçiş tipi iklim etkili olmaktadır. Dağların geniş yer kapladığı Karabük'te ormanlar son derece yaygındır. İlimiz, Türkiye geneli ormanlık alan durumlarına göre yüzde altmış sekiz nokta sekizlik orman alanı ile birinci sırada yer almaktadır. Antik devirde Paflagonya olarak adlandırılan bölgenin sınırları içinde yer alan ve yerleşimin erken bronz devrinde başladığı Karabük ve çevresi, Hititlerin milattan önce bin iki yüz göçleriyle yıkılmasından sonra Frig etkisi altına girmiş, milattan önce beş ve altıncı yüzyıllar arasında ise Pers egemenliği altında kalmıştır. Bölgede milattan önce altmış dört tarihinden itibaren ise Romalıların egemenliği görülmüştür. onuncu yüzyılda yaşanılan toplumsal ve iktisadi bunalım nedeniyle meydana gelen göçler sonucunda Anadolu'da nüfusun boşaldığını gören Bizans yönetimi, Germenler, Slavlar, Katalanlar gibi Avrupa kökenli kavimler yanında Peçenek, Uz, Kuman, Olan, Kıpçak gibi Hristiyanlığı kabul etmiş savaşçı Türk topluluklarını da Anadolu'ya yerleştirmek zorunda kalmıştır. Bizans'ın bir devlet politikası haline getirdiği bu iskan hareketi, Eski Pazar ve Eflani'nin pek çok yerleşme noktasından önce Türkleşmesine neden olmuştur. Anadolu Selçuklu Devleti'nin kurucusu Süleyman Şah'ın komutanlarından biri olan Emir Karatekin, bin seksen iki tarihinde Çankırı'yı fethettikten sonra Karabük çevresinde bulunan kentlere yönelmiş, bin seksen dört tarihinde Eflani ve Safranbolu'yu ele geçirmiştir. Safranbolu ve çevresi bin dört yüz on altı yılında Osmanlı egemenliğine girmiştir. Karabük köyü ise Candaroğulları döneminden itibaren kurulu olan köyler arasında yer almıştır.
Karabük, Batı Karadeniz bölümünde Araç ve Soğanlı çaylarının birleşerek Filyos çayını oluşturduğu noktada yer almaktadır. İlk önceleri Safranbolu ilçesinin Öğlebeli köyüne bağlı on üç haneli bir köy altı yerleşim birimi olan Karabük, Ankara-Zonguldak Demiryolu üzerinde küçük bir istasyon konumunda iken sanayileşme ile birlikte önemli bir merkez haline gelmiştir. Ülkemizde bin dokuz yüz otuzlarda başlatılan sanayileşme hamlesinde öncelikli sektör olarak düşünülen demir çelik endüstrisinin tesislerinin kurulabilmesi amacıyla yapılan fizibilite çalışmaları sonucunda kurulacak fabrika için limanı olan bir merkezin uygun olacağı tespit edilmiş, fakat güvenlik tedbirleri gerekçesiyle Karabük İstasyonu yakınındaki bataklık saha tercih edilmiştir. üç Nisan bin dokuz yüz otuz yedide temeli atılan fabrika, altı Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda faaliyete geçmiştir. Buna paralel olarak nüfus yoğunluğunun artmaya başladığı Karabük'te yirmi beş Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda belediye teşkilatı kurulmuştur. bin dokuz yüz kırk bir yılında Safranbolu ilçesine bağlı bucak olan Karabük, üç Mart bin dokuz yüz elli üç tarihinde altı bin altmış sekiz sayılı kanunla Zonguldak iline bağlı bir ilçe haline gelmiştir.